Merhabalar, kanalıma mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır enfes bir katmer tarifim var. Hemen gerekli olan malzemelerimize bakalım ve yapmaya başlayalım. Malzemeleri her zamanki gibi açıklamalar bölümüne yazıyorum. Dilerseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Katmerimizi baklavalık yufkadan hazırlıyoruz. Baklavalık yufkaya ihtiyacımız var. Süt kaymağına ihtiyacımız var. Tahine ihtiyacımız var. Ve toz şekere ihtiyacımız var. Baklavalık yufkayı önüme açıyorum. Genelde börek yaptığım zaman mutlaka katmer yapmak için yufka ayırıyorum bu şekilde. iki adet yufkadan hazırlıyoruz katmerimizi. bir buçuk yemek kaşığı tahin her yerine gezdiriyorum. Dilerseniz tahin oranını arttırabilirsiniz damak tadınıza göre. Fırça yardımıyla tahini yaydırıyorum. Pratik ve kolay bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Hiç çözülmesini beklemeden doğrudan tavada beş dakika içerisinde pişirebilirsiniz. Hem çayın yanına hem de kahvenin yanına yakışan bir lezzet. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar süt kaymağımı parça parça her yerine dağıtıyorum. Kendi yaptığınız kaymağı kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Hazır kaymaklar lezzetli olmuyor maalesef. Bu şekilde her yerine dağıtıyorum ve kaşığın tersiyle hafiften yaydırıyorum. Eridikten sonra içinde tamamen dağılıyor zaten. Özellikle Ramazan ayında tercih edilebilecek bir lezzet. Şerbetli tatlılardansa bunu yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi hazırlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Çayınız demlenene kadar hazır olan bir tatlı. Her tarafına kaymaktan dağıttım. Göz kararı şekeri serpiyorum. Her bir katmer için yaklaşık bir yemek kaşığı kadar serpiyorum. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde şeker serpiyorum katmerime. iki adet yufka ile yapıyoruz tek kişilik katmeri. Kenarlarından bu şekilde katlıyorum zarf şeklinde. Pişirirken ilk etapta alt yüzeyini pişiriyorum. Kaymağı dağılmasın, eriyip tavaya akmasın diye. Bu şekilde katlıyorum ve doğrudan pişirmeye bırakıyorum katmerimi. Bir tatlı kaşık kadar tereyağı tavada eritiyorum. Kızarmasına müsaade etmiyorum tereyağımın. Eridiği gibi üzerine katmerimi bırakıyorum.
Dediğim gibi ilk etapta alt yüzeyini pişiriyoruz. Önlü arkalı katmerimi pişiriyorum. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde pişiyor. Başından ayrılmayın. Evet, katmerimiz hazır. Dilimleyebiliriz. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz katmeri. Ben dondurmayla servis etmeyi tercih ediyorum genelde. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. İç harcını isterseniz değiştirebilirsiniz. Antep fıstıklı, fındıklı, cevizli de yapabilirsiniz isterseniz. İnanılmaz lezzetli ve pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, benim katmerim hazır. Servis etmek sizlerin tercihine kalmış. Dondurmayla servis etmenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor dondurmayla. Katmerin soğumasını beklemiyorum kesinlikle. Doğrudan üzerine dondurmamı bırakıyorum ve biraz da Antep fıstığı serpiyorum. Yapacakları şimdiden afiyet bal şeker olsun. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli, sağlıklı günler dilerim.